Marmaris Kent Konseyi Kadın Meclis üyeleri kendi aralarında düzenledikleri yeni döneme başlama kahvaltısında bir araya geldi. Kent Konseyi Kadın Meclis Başkanı Kadriye Madran düzenlenen kahvaltıda bir konuşma yaptı. Madran konuşmasında önceki yıllarda yapmış oldukları çalışmalardan yola çıkarak amaçlarının kadınların toplumsal yaşamdaki etkinliklerini görünür kılmak ve geliştirmek olduğunun altını çizdi.
Üretim, kültür, sanat ve benzeri alanlarda söz sahibi olmalarını, karar alma mekanizmalarında aktif rol almalarını sağlamaktır.
Madran, köyde ve kentte yaşayan tüm kadınların gençlerin sorunlarına ve beklentilerine çözüm getirmeye çalıştıklarını belirterek, ürettikleri projelerin gerçekleşmesine yönelik faaliyetlerde bulunduklarını ifade etti.
Çalışmalarımızda toplumsal sınıf ve siyasi görüş ayrımcılığı gözetmeksizin insan haklarına ve özgürlüklerine dayalı, dayalı olarak sürdürmek ilkelerimiz arasındadır.
Madran, Marmaris'te yaşayan kadınları bizimle çalışmaya var mısınız diyerek Kent Konseyi Kadın Meclisi'ne üye olmaya ve meclisin etkinliklerine katılmaya davet etti.
Marmaris'te yaşayan kadınlarımızı bizimle çalışmaya var mısınız diyerek Kadın Meclisi'ne üyeliklerinizi ve etkinliklerinizi, katılımlarınızı bekliyoruz.